Misafirim var Gaziantep adı altında amacımızı da ruhunu temsil eden Antakya Medeniyetler Korosu'nu bu gece Gaziantep'te misafir ediyoruz. Bu etkinliklerimizin ilki olacak. Çok ciddi bir projeyle Antakya'ya Kültür Sanat ve Kongre Merkezi'ni kazandırma arzumuz, çabamız var. Tamamıyla sivil bir gönüllülük hareketiyle başlayan bir şey. Toplumsal duyarlılığı artırma önceliğim arasında yer alıyor. Projeye destek çıkan, sahip olan, maddi manevi katkı koyan gönüldaşlarımla beraber inşallah finaliyle birlikte çekeceğimiz bir gece yaşamak istiyorum. Biz depremi yaşadık, Hatay felaketi yaşadı. Sivil bir hareketle başlayan ve hedefi amacı olan bir proje çok kısa sürede tamamlamayı hedefliyoruz. Antakya'da bir şeylerin normale dönmesi adına tüm ihtiyaçlarının yanı sıra Kültür Sanat ve Kongre Merkezi ile beraber Medeniyetler Şehri Antakya'nın kaldığı yerden tüm etkinliklerine devam etmesi arzusu içerisinde. Salonda yaklaşık 1500 kişiyiz. Alamadığımız bir 5000 kişiye yakın var. Bunun ikinci etkinliğini en kısa zamanda gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi bu ülkenin sahip çıkması gereken proje olduğunu düşünüyorum. Biz Antep'te bunun meşalesini yaktık. Herkesten destek bekliyoruz bu anlamda.
1, 2, 3. Sesimi duyan var mı? 1, 2, 3. Sesimi duyan var mı?
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.
Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana, pirlere niyaz ederiz, yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarı bana.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni öldüren Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Ali uyan, uyanmaz oldum.
Deprem deprem diye sizi de çatlatmak niyetinde değiliz. Birlikte yaralarımızı iyileştireceğiz. Karanlığın müziği yapılır mı? Yapılır. Karanlığı anlatan müzikler yapılır. Habire Türkiye'de söylenen bir laf vardır. İşte biz bu ülkeyi atalarımızdan aldık falan filan. Hepsi hikayedir. Biz bu ülkeyi sadece çocuklarımızdan aldık. Onlara da çağdaş, laik, Atatürkçü bir cumhuriyet olarak geri vermek zorundayız.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.